Sevgili arkadaşlar, bugün Die Again troll oyun. Yani trolleneceğiz bugün. Çok trolleneceğiz. Bakalım bugün nasıl bir trollenmeyle karşı karşıya olacağız. Hadi başlayalım. Yeni skinim nasıl? Robot skini. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. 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 Ananı tövbe tövbe. Tamam. Nerede troll olduğunu anladık. Zıpla. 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 Alttan gidelim bir de. Pardon, reklamlar geldi. Reklamlar. Reklam müziği. Reklamlar. Reklamlar. Benim reklam müziğim daha iyi. Reklam müziği. Reklam müziği, reklamlar. Gokhan Tetik reklamlar. Alttan gidelim bir de. Hey. Alttan gidelim, alttan. Alttan gidelim. Korkuyorum oraya gitmeye şu an. Tamam. Üstteymiş ya. Yeah. Gokhan Tetik reklamlar. Gokhan Tetik reklamlar. Gokhan Tetik reklamlar. Gokhan Tetik reklamlar. Reklamlar. Gokhan Tetik reklamlar. Gokhan Tetik reklamlar. Reklam müziği. Gokhan Tetik en iyisini yapar. Evet, bu ne? Bu ne oğlum? Son anda Muslera.
Gokhan Tetik reklamlar, Gokhan Tetik reklamlar, Gokhan Tetik reklamlar, Gokhan Tetik reklamlar, reklamlar, Gokhan Tetik reklamlar en iyisini yapar. Reklamların kralı Gokhan Tetik. Çok reklam veriyor ya. Arkadaşlar şöyle bir duyuru yapayım. Oda Vlog'un ikinci bölümü yakında gelecek. Odada bazı şeyler değiştiği için yani yeniden bir ikinci bölüm zaten çekeceğimi duyurmuştum. Oda Vlog'un ikinci bölümü gelecek. Merak etmeyin. Yakın zamanda 150 aboneye özel. Başlayalım. <coughs> Çok yaşa diyen arkadaşlar. Bu sırada like atıp abone olmayı unutmayın. 300 ölüm yaşamış. Zıplayarak başlıyorum. Hop, hayır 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 hayır. Ya çok troll bir oyun. Düşerek öldüm. Her yerden bir troll çıkıyor. Ne? Arkadaşlar götten yedim. Reklamlar. Gokhan Tetik en iyisini yapar. Reklamların en iyisi Gokhan TTK. Şimdiki. Hayır. Hayır. Kafadan yedim. Lan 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 ya. Arkadaşlar destek. Desteğinize ihtiyacım var. Yapma işte bunu, yapma. Oh. Ya hayır. Buradan gideceğim.
Yok. Üf. Gokhan Tetik reklamlar. Reklamların en iyisi Gokhan Tetik. Gokhan Tetik. Allah belanı. Tövbe tövbe. Kapat, kapat, close. Hadi bakalım. Bu ne lan? Bu ne biçim bir troll? Hey. Yeter, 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 yeter. Yeter. Asiktir, asiktir, asiktir. Asiktir. Ananı sikeyim. Üf, nasıl bir troll? Yapma, yapma. Oh. Yeah.
Sevgili dinleyiciler, bugün gökyüzünde ilginç bir şeyler oluyor.
Gokhan reklamları. Gokhan TTK reklamları en iyisidir. Anlat artık. O küçücük beyninize sokun. Gokhan TTK reklamları en iyisidir. Şuradan çık. Allah belanı vermesin.
Görmediyseniz acele edin ve dışarı çıkıp gökyüzüne bakın.
Şöyle. Şöyle. Of, niye 3 tane koyuyorsunuz ya? Bir tane yetmiyor mu? Bu ne oğlum? Beni takip ediyor. Yeter. Yeter ulan, yeter, yeter, yeter. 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 İşte bu. Bu ne? Üf. Üf, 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 üf. Karanlık oldu. Anne korkuyorum anne. Anne. Anne korkuyorum anne. Anne korkuyorum anne. Işıkları yak anne, korkuyorum anne. Anne korkuyorum anne. Anne korkuyorum anne. Anne, anne, anne. Anne ışıkları yak anne. Gokhan TTK reklamları en iyisidir arkadaşlar, şunu anlayın. 3 tane de koymayın. Oh, annem ışıkları yakmış. Da ne böyle aman ki. Ne oldu şimdilik? Hey, o neydi la? Hay ananı bacım tövbe.
Kumpas. Ne oldu? Ya. Ay, ananı. Tövbe tövbe. Anne geliyorum anne. Anne. Ya. Gökhan Tetik reklamların en iyisi arkadaşlar. Gokhan Tetik reklamları en iyisidir. Şunu şöyle. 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 Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Kumpas. Kumpas kurmuşlar. Allah'ım. Oh, şükürler olsun.